Bugün güzelinden Minecraft oynayacağız.
Evet arkadaşlar, birazcık eşya topladık. Ee,
Bende şey yok ama.
e, tamam ben sana yaparım da kaç like istiyorsun bu videoya?
Hmm, bu ya bir beş bin like gelsin.
yüz elli iste bari.
yüz elli bin like gelsin.
Kanalımız kanalımız düşük şu an diyeyim öyle.
Sıfır like'ımız var.
Kanalımız dört yüz daha. Yeni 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 beş yüze doğru gidiyoruz arkadaşlar. beş yüz
Bir bin beş yüz like gelsin.
beş yüz olduğumuz gibi artık uzun videolar daha sık gelecek.
Evet. Ya altı bin olduğunda.
Kuzen beş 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 yüz aboneye çok az kaldı. Ee, nasıl desem, biraz daha abone kazanırsak beş yüz oluyoruz.
Bir yüz bin abone daha getirin. Sana bin.
beş yüz arkadaşlar, bu sizi trollemeye çalışıyor. Hiç kafanızı bunda bozmayın ama sizi trollemeye çalışıyor. Nereye gittin?
Buradayım, arkadayım, hadi yürü benimle.
Ben gidiyorum. Eşya yapacağım kendime.
Ama bana da ver ha.
Tamam vereceğim, bekle.
Küfür ederim.
Ay, küfür yasak bir de videomuzda. Dur, vurma vurma vurma.
Uy, çok basit.
Al.
Kırıyorum.
Yaptım, al. Al yaptım hadi. Şimdi gelişmeye başlayabilir miyiz? Şu an çok e, inek falan öldürmeye gidiyorum ben.
Tamam olur. Aa, benim kılıcım yok.
Kılıç yapacağız sana. Biraz da odun toplarsak yapacağım. Dur, şu an bu inekleri öldürmemiz lazım. İlk videomuz diyelim.
Allah, ben burada kaldım.
Kuzenimle ilk videom. Gel hadi hadi hadi. Daha yeni daha yeni yeni oynamaya başladı. Daha yeni yeni oynamaya başladı.
Yalancı. Daha, daha yeni oynamayı bilmiyorum. Her gün oynuyorum ben bunu.
Yalan söylüyorum, doğru diyor. E, çok iki üç gündür birlikte oynuyoruz ama video çeke video çekmedik. Bugün çekiyoruz.
Çünkü o günlerden beri ben Ayla, ben Ayla eski evimdeydim değil mi?
Evet, eski evindeydi, yeni geldi. Ee, yeni geldi ne, ne yeni geldi bizim buraya. O yüzden video çekmeye başladık. Hadi gezelim biraz.
Arkadaşı yoktu onun diye ben benim de anneme söyledim, anne gidelim biraz e, desem göre tamam dedi. Geldik şimdi video çekiyorsun onunla.
Evet doğru diyor, video çekiyoruz. Hadi ya, gelişmemiz lazım. Köy falan bulmamız lazım. Daha çıkalım mı ya?
Daha çıkmamış için daha güçlü olmamız lazım.
Aa, keçi var, gel şu keçi öldürelim.
Gerçi öldürmemiz lazım <laughs> için diye daha güçlü olmamız lazım.
Yatak yapacağız. Yatak yapacağız, ondan keçi öldürmemiz şart. Yatak için.
Keçiyi öldürürsen seni de öldürürüm.
Keçi öldürdüm yatak yapmak için.
Gel buraya, seni de öldüreceğim ben de.
Geziyorum hala. Yayınız.
Öldüm lan.
Nasıl öldün?
Yemek ye, ölme.
Açım ben.
Sıkı dur, yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Yemek yok ki bende.
E o zaman yemek gel sana vereyim, dur bekle, şuradan taş kıracağım birazcık.
Ben gidiyorum dağa çıkıyorum.
Arkadaşlar demir gördüm, ondan taş kırmaya başladım.
Yürü lan.
Craft table'ı getirsene.
Karantina bulumu bende değil.
Sen de koy yere. Sana yemek veririm.
Al.
Al. Demirleri alalım hemen şuradan. Şöyle. Hop, bir demir burada varmış. Dört tane de, hatta beş tane demir yan yana arkadaşlar. Hatta yedi tane falan var. Burada rahat on, on tane falan demir vardır. Hatta ondan da fazla vardır. Şu an demir kazıyoruz. Çünkü daha yeni başladığımız için demir de lazım olacak.
Dur bir ben şuradaki demirleri kızım.
Kömürleri sen kazabilirsin istiyorsan.
Ya bana ne? Ay senin ben yapacağın işin.
Ya ne yaptım ki? Demir kazıyorum.
Sana demiyorum lan.
Kime diyorsun?
Adam.
Neye?
Adam sonuçumuza girip çaldı bizim sorun. Bizim kreatifimizi.
Ha, craft table e, bende olabilir mi? Bende değil. Tamam. Bende değilmiş. Craft table. Cadı evi bulabiliriz. Onun için buraya ormanlığa girebiliriz. Cadı evi olabilir.
Aa lan bunu yaptım.
Arkadaşlar çok bağırıyor kuzenim. Çok bağırıyor. Bağırmazsan olur mu çok?
Bu ne?
Fırın yapmış arkadaşlar. Ne diyor ama fırın yapmış da.
Tamam fırını da sıraya katıyorum tamam.
Fırını da getir ya. Ondan da demirleri pişiririz. Ben şu an şey cadı evi falan.
Tamam getiriyorum. Kreatifleri katırıyorum.
Oo, ikimize de yatak yapacağım. Yani artık yatabileceğiz.
Bekle beni orada.
Yat, şey keçi öldürüyorum.
Ya beklemezsen bak. Bak sonuçu açarım. Dur bir şeylere bakacağım ben.
Arkadaşlar ya şey şu an burada keçi falan hepsini avladım. Gece oluyor bakın dedim ya tam.
Senin yanında ışınlanacağım.
Işınlanma yok ya. Işınlanma derken yani e, şey ışınlanma var ya onu diyor. Gel, geliyorum gel gel. Bana da ha gördüm. Gel gel. Craft table koy, yatak yapayım uyuyalım. Yatak yapayım uyuyalım. Hemen craft table koyar mısın? Craft table nerede?
Aa bak burada.
Tamam dur bir dakika bakayım. Yatak yapabiliyorum muyum? Tamam.
İki tane de yapabiliyorsun.
Hem de iki tane yapabiliyorum arkadaşlar. Çünkü ikimizin için. Durun şuraya koyuyorum. Ee, şey ocağa koysana. Ocağa.
Ocağı.
Ocağa sonra koyarız, sen yat.
Yattım hemen. Ay, yatalım. Yar, yarın bir göre demirleri pişireceğim. Hadi ocağa da koy. Ocağa koy ocağa. Yanına koy hemen. Tamam, yanına hemen koy. Ocağa koy. Tamam. Güzel. Demirlerimizi hemen pişirelim şöyle.
Açıktığımda şunu yer yerim. Ben gidip bir tane daha biraz daha demir kazacağım. Biraz daha demir kazacağım.
Böyle sen buralarda taş falan kaz. Ben de keçi falan et, et lazım olacak çünkü et yemezsek daha ölürüz. Yani onun için de et de lazım. Bir de bana deri lazım. Deri kaç tane var?
Lan bu neden kırılmıyor?
Bir tane tek derim var arkadaşlar. Bu ne ya? Bir tane tek deriyi ben ne yapacağım? Koş koş koş. Dağın, dağda var mıdır ki demir? Ama ben bilmiyorum da var mıdır buralarda demir ama kazmaya çalışacağız demir. Bulursam hepsini alacağım. Yoksa da yok diyelim, hemen geçelim. Yani bakacağız bakacağız. Yok. Burada demir bitmiş.
Burada var. Gel buraya.
On, onlar taş. Demir değişik. E, ye, yemekleri de pişirmem lazım, etleri. Gitmemiz lazım buradan. Bir şey bitmiş. Nece demir bitmiş. Dur bakalım. Altı demir aldım. Tamam. Dur ben şu ineği öldürüp geliyorum hemen. Keçi, inek hepsini öldürüyor çünkü etleri lazım olacak. Yemek yemek sıkıntısına girmeyelim diye. Hemen on tane etim oldu. Çok iyi et. Çok iyi et kazandık. Bakıyorum.
on üç tane fırın mı yapabiliyoruz ya?
Şimdi bekleyeceğim biraz daha. Demirler piştik, bir etlerimi pişirip birlikte buradan gideceğiz. Çünkü buradan burada her şeyi lootladığımıza göre buradan gideceğiz. Tekne yapıp gideceğiz.
Evet, tekne yapabiliriz, evet.
Şey şey neydi? De, küçük bir şey. Unuttum ismini arkadaşlar.
İki tane fırın yaptım.
Fırını ne yapacağız? İki tane. Boş koy da e, e, onları da koy. Etlerimizi pişireceğim. Şimdi etlerimi koydum. Etlerimi pişirebilirim.
Al buraya da var.
Aa, örümcek arkadaşlar. Örümcekten korkacağım. Örümcekler çünkü bize zarar verebilir. Hemen öldürdüm arkadaşlar. Daha çok eşya toplama. Daha çok eşya toplamak ve et yiyeceğim hemen. Oh be, kalbim dolundu hemen. Arkadaşlar fırındaki etleri dokunmayı alabilirsin. E, alabilirsin Yunus. Benim ismimi soranlar varsa söyleyeceğim. Benim ismim Ahmet.
İsminde neydi?
Yunus.
Yunus değildi lan, başka bir şeydi.
Yunus Yunus arkadaşlar. Yunus ismi. Numarayı. Benim de ismim Ahmet. Yunus Ahmet.
Ama işte oturma açamadık ona. Kendimi açtım bakın. Oturma açtım kendime ama Yunus'u açamadık. Bilmiyorum. Yunus'u açamadık. Açacağız ama Yunus'a da yakında. İsmini de Yunus yapacağız. Bir dahaki videoda açabiliriz belki.
Lan etlerimi niye alıyorsun?
Onları ben koydum.
Dur böyle.
Ya arkadaşlar kahve ediyoruz. Et kahvesi ediyoruz. Şu an. Kuzenim de etlerim, etleri alıyoruz. Paylaş, paylaşmak, paylaşmayı sev, sevmiyor bu kuzenim. Ana etleri aldı. Etleri koy. Tam pişiyordu, ben alacaktım. Baktım eti aldı. Aldım arkadaşlar. Şu an o beş tane et oldu. Tam o diğerini de al senin olsun. E, akı yatakları alıyorum ben. Gideceğim şimdi.
Öbür yatak da benim. Dur bekle.
Tamam ikisi bende. Hadi o, o eti de al. Fırını da al gel.
İki fırını da benim.
Al tamam senin olsun. Ben gidiyorum. Gidiyorum bakalım gezeceğiz.
Bekle bekle dur.
Bekle, bekliyorum. Bataklık biyomu çok kötü ya. Bataklık biyomu niye kötü diye diyenler varsa niye biliyorsunuz mu? Cadı evi bulmamız çok imkansız gibi. Ama bura, bu biyomu ben hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar bu velettir. Beni beklemeden uçtu gitti.
Ben bu biyomu sevmiyorum o yüzden.
Allah belamı versin. Canın gitti senin yüzünden.
Ara. Ya ben ne yaptım biyom? Çıkmaya çalıştım o biyomdan.
Bekle lan beni.
Bekliyorum tamam. Ne bağırmasana ya. Bağırma ya, bekliyoruz işte. Koş koş koş. Sana sandıracaklar. Deniz köpekleri. Barbie'yle. Arkadaşlar Yunus kuzenim şey oldu. Annesi geldi, telefon aldı. Şey iki dakika bir şeyler yapacakmış. Ee, bu buradan devamını ben yapacağım. Ben tek başıma yapacağım. Ben buradan sonrası ben tek başıma yapacağım. O yüzden Yunus şu an oyunda gözüküyor ama oyunda değil şu an. Onu size diyeyim yani biz tek başımıza şu an oynayacağız. Bu bölümlük. Bu bölümlük bütçe.
Sana. elli T L'ni istemiyorum. Ona anneme sigara alacak. elli T L benim sıra. Benim paramı.
Oo, ah, ah. Aha buldum.
Bak kalkarım sana ha.
Arkadaşlar şu an madenleri ben toplayırken <laughs> kuzenim gitti. Yine bulaştı şeyime. Ona bağırıyor. Dünyada tek elli T L'm falan var mı? Tek onun elli lirası ona verdi abisi. Annesi de zannetti sigara alacak diye gidiyor. <laughs> Bağırıyor falan. Aman tek tek elli T L'm var diyor teyzem de işte. Kavga ediyorlar. Ben de şu an maden topluyorum. Bir dahaki video yanımda olacak kesinlikle, olmazsa kafasına kafasına kazmadan vururum. Yanımda olması şart. Ya arkadaşlar nasıl ya? Videonun kapanışını ben tek başıma yapacağım. Onunla birlikte girdik. Tek başıma kapanışı yapıyorum. Böyle bir şaka gibi bir şey var mı ya? Maden topladım. Şu an gelişmek için maden topluyordum. Gelişelim diye. Daha çok maden, daha çok, daha çok demir, daha çok demir. Dahaki bölüm yanında olacak yine ama bu bölümlük geldik. Onu getireceğim yanıma zaten. Bölüm de. Bölüm tek başıma şey, o birazcık kasınıyorum tek başıma demir falan toplamak için çıktım daha da tek başıma toplamak sarmıyor ki işte. Kuzenimle ne güzel konuşarak topluyordum da şu an kuzenimle konuşamadan toplayınca sarmadı. yirmi dört taneden fazla topladım. Şu an bildiğiniz kendime zırh yapabilirim. Kazma falan da yapabilirim. Yani kuzenime de yapmak için belki bölüm toplayacağız. Karşıda gördüğünüz şu, şu yer var ya, oraya gidip oradaki tüm demirleri sökeceğiz. Hepsini alacağız. Yiyeceğiz. Kuzenimi alacağım hemen yanıma. Bir dahaki bölüm. Bu bölümün kapanışını tek başıma yapıyorum yine ya. Arkadaşlar bu videonun şunu burada yapıyoruz. Diğer videonun açılışını burada. Bay bay hepinize arkadaşlar. Ben kaçar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kuzenimden daha çok video gelin. Şimdi de aşağıya yazın. Aşağıya yazın kuzenimle başka videolar gelsin mi diye. Kapatıyorum. Bay bay.